Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün de sizlerle iki nokta altı destesiyle karşı karşıyayız. Ee, iki nokta altı kullanmayı tercih ettim bugün. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ben başlamak istiyorum diyeceğim de. Adam şu anda benden biraz daha önde, iki nokta altı kullanıyorum çünkü. Ama oynamasını da bilenler için o. Mesela şimdi iskeletlerle bir başlayalım. Domuz bincisini koyuyorum artık. Böyle bir şey. Evet, mezarlığı varmış. Ay mezarlık diyorum şey. Evet, şu anda güzel bir atak toparlamaya çalışıyorum. Mesela şu buz ruhunu da şöyle atsak. Buz golemi tanklayabilir mi? Abi silahşöre niye vurdun? İşte bu çok güzel. Hedeflediğim gibi slasher adamın işini bitirdi neredeyse. E şimdi asıl atağımıza geleceğiz şimdi. Adam ne yapacak? Domuz bincisine karşı mezarlık atıyor. O yüzden domuz bincisini bekleterek atmalıyım. Şimdi onun önüne de yok. Şunların bir kalkanlarını kırayım ben. Hop şöyle bir alev topuyla bir temizleyeyim şurayı. Of. Hatta dur şuna dikeceğim. Şimdi boşuna şeyleri harcamayalım, evrimleri. Evrimli iskelet artı evrimli şeyi diksek. Ay şey atsak buz ruhu. Nasıl olacaktır? Bence güzel olur. Ya attım. Vallahi. Aha. Aga be, yiyordu. Şuraya bir mezar taşı atacağını tahmin ettim. Ve işte bu. Tahminlerimle var ya. Dur şöyle şimdi dikelim bunları. Şurayı tutayım. Ondan önce ve burayı da tutayım. Çok güzel savunduk. Yani en azından çok en az hasarı alabildik. Adam ama güzel girdi yani. Ya da dur arkadaşlar, oyunun sesini tamamen kısacağım. Hatta hala hala girmeye devam ediyor. Alev topunun dönmesi lazım. Hayır ya. Aha, alev topu vurdu keşiş. Keşiş ama bir şeyine yaramadı adamın.
Hatta alev şu anda tamam, keşiş gitti zaten. Ee, şimdi buz golemiyle tank atabilirim. Ay işte bu. İlk maçı yendik arkadaşlar. iki nokta altı destesi oynuyoruz. Ve ben çok tahmin edemiyorum yani iki nokta altının iki nokta altı aslında güzel. Çünkü çok hızlı kartlar çevriliyor. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapıyor da. Ben silahşörle çok güzel hasar veriyorum nedense. Yani öyle oluyor. Mesela şimdi e, buz ruhuyla başlayacağım. En düşük karttan başlayalım. Binici de atabiliriz. Arkadan sesler gelirse özür dilerim bu arada. Binici atalım. Binicinin antisini bir öğrenelim adamda varsa. Ah, ana kuleyi çekti. Tamam. Bir tane daha vursun ana kuleyi. Güzel. Çok fazla eğer ana kuleye binici vurursa yani adam ana kulesine çekemez. Böyle bir şey var. Adamın amacı ne ben hala anlamadım. Tam topla savunmayı tercih ettim. Hop durdurduk. Biniciyle bir girelim hemen. Devamlı giriyoruz ya böyle devamlı devamlı. Hop hop. Güzel vurduk. Ee, şimdi savunalım. Ee, arkadaşlar hastalığım yavaş yavaş geçiyor. Bu arada söylemiş olayım. Ve ikide bu arkadaşlar bugün beş maç atacağız. Ee, bir dakika. Arkadaşlar şimdi şey e, bunu atalım. Arkadan ses geldiyse özür dilerim bu arada. O buz ruhu girsin. Çok güzel. Küçük prens. Bir tane daha vur. Buz ruhu. Ee, bir dakika. Hemen küçük prens atmak. Durdurdum. Çok güzel oldu. Devamlı. Devam devam devam. Aa. Dur. Vursun bir tane. Tamam çok güzel. Şöyle buz golemiyle de bunu savunalım. Ama çok öne attık ya buz golemini. Sanki. Hatta alev topu da atmam lazım yoksa olmayacak. İşte bu. Çok güzel savunduk. Arkadaşlar çok ses geldiyse bu arada çok özür dilerim. Babam geldi de. Çok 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 özür dilerim. Of tamam, küçük prens gitti zaten. Aradan çıkarttık onu.
Buz ruhunu. Şimdi evrimli iskeletler yürüsün bakalım. Tamam, bir şey şu anda adam çeksin. Tamam, daha vuracağız ya biz adamın onun ana kulesine vuracağız biz. Hatta bir kere daha şöyle çekelim. Oh my god. Kötü oldu. Fena. Bak şimdi. Adam arkadan fena atak düzenledi. Arkadan. Top. Hop şöyle ama golem içimden geçti. Bir dakika şöyle bir. Yine de yine de savunduk. Yine de çok güzel savunduk. En az hasarla. Aha, uzatmalarda mıyız? Hop bir tane şey. Alev topuna gitti maç. İşte bu. Yendik. İkinci galibiyet. Arkadaşlar üçüncüye gidiyoruz. Üçüncüye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi devam devam devam. iki nokta altı da çok güzel bir deste bu arada. Yani oynayabilenler çok güzel kullanıyor. Ama ben yani orta oynadığım için e, o yüzden e, ne denir ona? Orta oynadığım için orta şeylerle oynuyorum. Golemi çok güzel tuttum bence. Hemen düşük karta başlayalım. Adam bir şey atar bu arada. Evet, fişekçi attı tahmin ettiğim gibi. Hemen ana kulemizi açalım. Mantıklı. Önümü, önüne bir şey atması. Açtık, güzel. iki nokta altı oynamıyor bu adam. Dur hemen buz golemiyle de bir idare edelim. Yürü. Binici diyeceğim de iksirim kalmadı. Oo, Pekka mı? Sen ciddi misin ya? Yarı canını aldık zaten abi. Bir dakika. Dur, kolay aldık Pekka'yı. Tamam, güzel güzel. Ya evrimli iskeleti bekletmeyi hiç planlıyorum bu arada. Yani şimdi Pekka falan atarsa Ah. Dur yaklaşsın biraz. Onu tutar zaten şey. Ne denir ona? Buz golemi. Yani şimdi de buradan nasıl biz atak yapalım. Cellat tuttu. Cellat da tutmayı tercih etti. Ama biz yine de vuracağız bayağı. Of vurduk bayağı vurduk bayağı. Pekka atabilir her an, bak ben ondan korkuyorum şu an. Şimdi ortaya bir top mu diksem, yok. Şimdi adamın atak yapmasını bekleyeceğim. Ve adam Pekka ile oynayacak büyük ihtimalle. Arkadan Pekka atabilir. Evet dedim. Hemen atağımızı şöyle kura... Ay atak diyorum. Şey defansımızı kuralım. Oo. Silahşörümüz arkadan çıksın. Bunlar böyle. Of koruduk çok fena. Yanlışlıkla domuz bincisini kullandım da neyse bir şey olmaz. Yine mi? Pekka çeviriyor adam. Dur dur hemen şu, şunu yok edelim şunu. Ah güzel. Zaten ana kulemiz de açık diye biraz da o da yardım ediyor. Pekka. Oğlum artık Pekka atma ya. Dur aynen o gitsin. Evrimli iskeletler. Aynen yok etti. Of çok güzel bir alev topu. Of şöyle de bir Pekka geliyor ama artık bunu riske almam lazım. Yoksa ben yenileceğim. Pekka atamadı. Tamam şöyle de birkaç tane şey atalım ki durduralım onu. Bilerek alev topu attım yoksa o sorun çıkartıyor baya. <clears throat> Pekka girecek ama domuz bincisini bir aradan çıkartalım ki defans kartlarımız olsun. Defansı hemen bir silahşör. Bundan. Vallahi orada ben şu arayı bir yok etmek istiyorum. Hop. Hemen böyle de şurayı da yok edelim şu fişekçiyi.
Hop şöyle şunu şöyle çekelim. Arkadaşlar çok güzel dayanıyoruz yalnız. Şaka mı? Dur iki saniye kaldı. Yendik. Yendik. Arkadaşlar. Bir kıdımcık canla yendik adamı. kırk üç canla. Abi çok güzel oynadığımı düşünüyorum bu arada. Arkadaşlar çok güzel oynadığımı düşünüyorum. iki nokta altı çok güzel oynadım şu anda. Bakalım kaç maç yapmışız. Zafer. Şey şimdi. Şimdi nasıl, pardon unuttum. üç maç yaptık galiba ya da dört de olabilir, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar son bir maçtan bir maç daha yapayım, kapatayım videoyu. Sizi de çok sıkmamış olurum hem. Ee, çok uzun videolar çok e, şey tercih edilmiyor. Ben kısa videoları tercih ediyorum. Şimdi son maçımızda nasıl bir oyuncu karşımıza çıkacak? Hadi bakalım. Ee, şimdi başlayalım şu ikisiyle. Adam cellatla başladı hemen. Tamam. Bu adam da pek oynamıyordur değil mi ya? Koç bincisi oynuyor. Yani o cellat çok sıkıntı ya, biliyor musunuz? Çok hasar veriyor, bir şeyler yapıyor. Adamın domuz bincisinin antisini merak ediyorum şimdi. Domuz bincisine anti olarak bir tane Tesla vardır bu adamda. Aa. Bir tane vurmadı. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bir dakika. İksirim yok ve bir pekka vurmadı Allah'tan da. Hop şunu da yok edelim. Ama çok iksir harcadık. Adamın iksiri benden fazla ve önde benden. Bu maç gitti herhalde, öyle düşünüyorum. Ana kulemi mi açabilirim yani? Bilmem ki. Ama şöyle bir şey yapacağım kesin. Bak silah şunu şu taraftan atıyorum. Hayır. Evrimli iskeletler çalış. Ya.
Tamam, çok güzel savunduk. Ama kulemin canına bakar mısınız? Nara indi, onu da anlamadım ben. Ama ya bir dakika. E şimdi hemen şunun özelliğini bir savunalım. Bu kadar basit. Buz golemi de şöyle bir savunalım. Alev topuyla da şunu şu şekilde. Tamam, gitti gitti. Verdik. Gitti. Domuz binicisi oynasam. Yok ya. Bu adam aldı. Arkadaşlar büyük ihtimalle yendi, evet. Ya. Neyse arkadaşlar, bugün ne yaptıysam bilmiyorum. Ee, şimdi ben de merak ettim. Ne yaptım? Kaç maç yaptım unuttum ama nedense şu oyuna konsantre olmaktan hatırlayamıyorum. Özelliğini zaten yenildik de. Evet arkadaşlar. Bu maçta uğursuz geçti. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.